Değerli arkadaşlarım, öncelikle çalıştığımız sürece gözlerin üzerimizde olduğunu unutmamalıyız. Güvenlik görevlileri bulundukları alanlarda insanlara yardımcı olmak için vardır. Sorun yaşanmaması için vardır. İnsanların can ve mal güvenliğini sağlamak için vardır. Diğer yandan insanların güvenlik görevlilerine bakış açısını değiştirmek için de elimizden geleni yapmalıyız. İnsanlar onlar için orada olduğumuzu bilmeliler. İnsanlar güvenlik görevlilerinden kendilerine, mallarına ve diğer canlılara zarar gelmeyeceğinden emin olmalıdırlar. Tüm bunları davranışlarımız ile sağlamak elimizdedir. Bakın değerli arkadaşlarım, buradaki davranışa anlam vermek mümkün değil. Arkadaşımız yerinden kalkıyor, gölgede yatan köpeğe kaynar su döküyor. Bu hareketin izahı yok. Can sıkıntısından yapılmış saçma sapan bir hareket. İzliyoruz. Bakın kaynar suyu aldı. Sinsi sinsi köpeğe yaklaşıyor. Bakın yavaş yavaş köpeği ürkütmeden yanına yaklaşıyor. Elindeki kaynar su dolu demlikle yaklaştı ve suyu köpeğe döktü. Köpek can acısıyla bakın kaçıyor. O da demliği bıraktı kenara. Yavaş yavaş geri geliyor. Yani böyle hareketlerin izahı mümkün değil. Değerli arkadaşlarım, çalıştığımız alanlarda hayvanlara zarar vermekten özenle kaçınmalıyız. Burada ise değerli arkadaşlarım, güvenlik görevlisi arkadaşımız sıkılmış olacak ki dakikalarca köpeklerle uğraşıyor. Dikkatimizi işimize vermemiz gerekiyor. Harici durumlarla ilgilenmek bizi komik duruma düşürebilir değerli arkadaşlarım. Bakın dakikalarca köpeğe doğru gidiyor, köpekler ona doğru geliyor. Saldırtıyor işte, ondan sonra biber gazı var zannedersin elinde sıkıyor. Böyle davranışlardan kaçınmamız lazım arkadaşlar. Dikkatimizi işimize vermemiz lazım. Bakın. Yani izahı mümkün olmayan saçma sapan hareketlerle uğraşıyor arkadaşlarımız, bir şeyler yapıyor. Bu tarz davranışlardan kaçınalım değerli arkadaşlarım. Bir süre yorumsuz olarak izleyelim bunu.
Böyle uğraşıyor değerli arkadaşlar, arkadaşımız. Bir başka videoya geçelim arkadaşlar. Bu da son zamanlarda haber oldu. Yeni bir haber bu. Değerli arkadaşlarım, burada ise güvenlik görevlisi olduğu söylenen kişi site içerisine girmiş olan köpeği dışarı çıkarmaya çalışıyor.
Saygısızlara bak.
Video çeken kişi ise saygısızlara bak köpeğe vuruyor diyor. Hakikaten güvenlik görevlisinin müthiş bir şanssızlığı söz konusu.
Köpeği dövüyor.
Köpek site içinde kalsa neden girdi diye güvenlik görevlisi azar yiyecek. Dışarı çıkarmaya çalışıyor, köpek direniyor. Böyle durumlarda uyanık olmak, köpeği gerekirse ekmek vermek suretiyle kapı dışına çekmeye çalışmak daha mantıklı bir hareket olacaktır. Aksi halde üzerimizde olan gözler bizleri hiç acımadan sosyal medyada paylaşıp haberlere konu edebiliyor arkadaşlar. Herkese huzurlu çalışma ortamı dilerim değerli arkadaşlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.